Mahmur, gelmedi mi seninki bugün?
Benimki kim?
Şu bıyıklı olan.
Kovdun mu yoksa?
Yok, Mahur istemedi. Yeni birine bakacağız mecbur.
Hay Allah. Çok büyük aşk vaat eden bir ilişkiydi.
Ne saçmalıyorsun abi?
Adam doğulu. Orta sınıf.
Edem anladı. Anladın mı?
Kaba ama güçlü. Sen zengin, narin, sanatçı, inatçı, müthiş bir kıvılcım bence.
Necati, Allah aşkına saçmalama.
Adam doğulu.
Necati, Allah aşkına saçmalama.